yirmi üçüncü sayfa üçgende açılar birinci soruyla devam edelim. Evet, yirmi beş derecemiz var. Bu açıda yirmi beş derecedir ikizkenarlıktan. iki için toplam bir dıştan yirmi beş yirmi beş daha elli derece yapacaktır. elli ise bakın şu açıda elli derecedir. elli ve yirmi beşin toplamı yetmiş beş yapar. iki için toplam bir dıştan bir yetmiş beş daha vardır. yetmiş beş ile yetmiş beşin toplamı yüz elli, yüz seksen olması için otuz gereklidir. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşitmiş. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşit. Vallahi üniversite sınavında yine benzer sorular geldi daha önceki yıllarda. Yani şu iki uzunluğun birbirine eşit oluşuyla alakalı sorular soruldu. Genelde A B uzunluğu A C uzunluğu eşittir şeklindeki sorular çözeriz. Ama üniversite sınavında A B eşittir B C şeklinde soru gelmişti. Evet, X açısı kaç derecedir demiş. yirmi dört ile X'in toplamı yirmi dört artı X'tir. iki için toplam bir dış. Yine bakın bu açıda ikizkenarlıktan yirmi dört artı X'tir. Ve yirmi dört artı X olabilmesi için, çünkü A B uzunluğu B C uzunluğu eşit. E, D A C açısında X olması gerekir. Bu durumda X'in yirmi dört artı X'in ve yirmi dört artı X'in yani üç x artı kırk sekizin toplamı yüz seksen derecedir. üç x eşittir yüz otuz iki derece. X de burada, buradan e, kırk dört derece elde edilir. Evet, A B uzunluğu A C uzunluğu eşit. A B uzunluğu A C uzunluğu eşit. yetmiş beş ise yetmiş beştir arkadaşlar. yetmiş beş yetmiş beş daha yüz elli, geriye otuz kalır. Evet, otuz derece elde ettik. Bakın şuradaki açı otuz, tamamı yetmiş beşte. X'e de buradan kırk beş derece kalır. Evet, bakalım. A C B. Acaba neresi? Acaba şurası. Bu açı isteniyor bizden. Şimdi bakın şu açıya alfa diyelim. E şu açıya da beta diyelim. Şu açıda alfa olacaktır. Yani bizden istenilen alfa artı beta. Ya zaten yüz on beş derece. yüz on beş derece alfa ve beta'nın toplamı. Alfa artı beta yüz seksen derece olur. Alfa ile beta'nın toplamı buradan altmış beş gelir. İstenilen açı da zaten altmış beş derecedir. Yine kalıp soru soru bankalarında mevcuttur. Evet, ikizkenarlıktan C açısı otuz derece olacaktır. otuz ile otuzun toplamı altmış. yüz yirmi olması için X'in kırk derece olması gerekir. Bedava soru. Evet, devam edelim. Yine ikizkenarımız var, alfamız var. Yine bakın bir önceki sayfada, yirmi ikinci sayfada üçüncü ve altıncı soru benzeri bir soru. Bakın şuradaki açı alfa artı kırktır. iki için toplam bir dıştan. Burası da alfa artı kırktır. Ve alfa ile x'in toplamı da, yani şu iki açının toplamı alfa artı x. Bize dış açıyı yani alfa artı kırkı verir. Alfa artı kırk. Buradan alfalar gider. X de buradan kırk derece bulunur.